Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda çamaşır makinelerinde kullanılan motorların rulman değişimi nasıl yapılır? En basit haliyle rulman değişimi nasıl yapılır? Onu göstereceğiz. Bu motorların şu kısımlarında vidaları var bakın. Bu vidaların bir kısmı torks, bir kısmı yıldız, bazıları ise puntalı olabiliyor. Puntalı olanları kesmek lazım. Yıldız ve torks ise şanslısınız. Torkslar bazen yarama oluyor. Bazen şu vida olukları çok içte oluyor, erişilmeyecek noktada oluyor. O konularda bir şey diyemem. Bir yöntemini bulup çıkarmak gerekiyor. Kesilen vidaların yerine normal yıldız uç, başka uç vida takılabilir. Ayrı mesele. Şimdi bunları açıyoruz. Şu takometreyi vesaire de ayıracağız. Çünkü motor ayrılacak yerinden. Şu iki parça. Çıkardığınız yerlerden kabloların yerini unutmayın. Buraya toprak bağlı. Şu an alt kısımda tutan bir kablo bağlantımız kalmadı. Bunda Torx üç kullanılmış. Statörü, rotoru ayırıyoruz. Burayla işimiz yok. Şöyle kenara koyalım. Şimdi şu mıknatıs, takometrenin arasına giren mıknatıs. Bu kırık mesela. Bunu çıkarken çok dikkatli çıkarmanız lazım. Kırılırsa bir işe yaramaz. Yenisini takmak lazım. Şimdi bununla ilgili ben bir aparat yaptım. Şöyle bir çıkaralım. Metal contamız var. Şuraya giriyor. Şöyle duruyor. Burayla da işimiz kalmadı. Şu iki rulman değişecek. Bunlar çift değişir. Yani bir taraf sağlam ama burası bozuk, bunu değiştireyim olmuyor. Normalde ikisi bir değişmesi lazım. Şu kısmı çıkarmak biraz zordur. Yani çektirmeyle çektiğinizde şuraya girecek bir ucu olması lazım çektirmenin. Zordur. Burası ise ona göre daha kolay. Mesela bu kötü, bu biraz iyi. Sadece bunu değiştireceğim dememek lazım. Çıkaramıyorsanız yapacak bir şey yok. Şimdi ben bununla ilgili bir aparat yaptım. Şöyle bir aparat.
Çıkarttık. Mıknatıs zaten kırık. Bakın. Bu önemli değil. Yani çalışan bir motorun rulmanını da sökmek istemedim. Bu çıktı. Şimdi diğerini de aynı şekilde aynı yöntemle çıkarıyoruz. Biraz uğraşabilirsiniz. Bu kütüğün altına yeni bir kütük yaptırabilirsiniz ya da uzatabilirsiniz benim yaptığım gibi. Bu rotor dağılmış bir rotor, dağılmış bir motor olduğu için ondan gösteriyorum. Takacağım rulman da zaten çok iyi bir rulman olmayacak. Şimdi şu ikisi aynı. Üzerlerinde yazar numarası. Alacağınız rulmanı bu şekilde seçeceksiniz. altı bin iki yüz iki. Alt tarafın rulmanı farklı olabilir. Büyük de çıkabilir. Aynı da çıkabilir. Ancak aynı. Şimdi bunu çakarken şöyle yerine oturtturdunuz ya. Daha büyük bir rulman deneyebilirsiniz çakmak için. Şöyle. Yani şu kısım şuralara değsin. Şu ortaya değmesin, yoksa yalan eder rulmanı. Önce hafif çakın. Normal çekiçle. Bu sayede yeni rulmana zarar vermemiş oluyorsunuz. Somun varsa büyük somun, onda da deneyebilirsiniz. Bu kadar yani. Sonra kömürü takıyorsunuz. Sağlam kömürü. Sonra toplanıyor. Burası da aynı şekilde. Yalnız şu kısım biraz zor çıkıyor. Biraz yağlayın burayı. Güzelce yağlayın. Yani çektirmesiz çıkarmak biraz işkence. Çektirmelerin de şurası kalın geldiği için o da bazen tam olmuyor. İnce uçlu bir çektirme kullanmak lazım.
Bu kadar arkadaşlar, bu şekilde çıkarıyorsunuz. Yukarıdan çocuk ağlıyor. Çocuğu uyandırmayalım. Hatta uyandırdık muhtemelen. Videomu burada son veriyorum. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.